Bolvadin'e giderken önce kaplıcalarına uğradık. Afyon-Konya karayolu yakınlarındaki bu kaplıcalara modern tesisler kazandırılmış. Bir kısmı da inşaat halinde. Bolvadin, Türk İslam eserlerinin zarif örnekleriyle bezenmiş bir beldemizdir. Bolvadin'de çoğu tarihi irili ufaklı onlarca cami var. Ancak Ulu Cami önce dikkat çeken bakımlı bir Selçuklu eseri. Ahşap çatısı ustalıkla kapatmış mekanı. Minberdeki silindirler dönüyorsa ki dönüyor, iyi alamet. Tenelin ve duvarların oynamadığına işaret. Bolvadin'de bir başka kıymetli eserde mimarlığını Yüce Sinan'ın yaptığı Rüstem Paşa Camii'dir. Ancak caminin yanındaki biblo güzelliğindeki hamam yıktırılmış, toprağa karışmıştır günümüzde. Bolvadinliler, evliyanın önderlerinden Şeyh Abdulkadir Geylani'nin aynı adı taşıyan torunlarını bağırlarına basmışlar. Türbesine itina ile bakıp saygı gösteriyorlar. Abdulkadir Geylani Bolvadin'in bir tabip olduğunu ve hususiyetle Sara illetine karşı ihtisasını öğreniyoruz. Abdulkadir Geylani Bolvadini Ehli Beyt'tendir. Yani alemlerin efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem torunlarındandır. Bolvadin veliler diyarıdır. Belde içinde ve sahrada türbelere rastlayabilirsiniz. Şu gördüğünüz su falan değil, basbayağı serap. Eber Gölü çöl olmuş zira.
Şimdi bu gölden bir biz değil yani bütün etraf civar köyler olsun, gazalar olsun, nayeler olsun, Çivrili, Uşağı hepsi ne kadar yani gariban kendini bir şey yitirmiş kişiler gelip burada rızkını temin ediyordu. Her şeysinden su olunca, su varken gındırasından, talaşından varıp adam mesela bütün ihtiyacını görüyordu. Tarlası yok, takkası yok buraya gelen naçar kişiler yani buraya gelen bu göle gelenler naçar kişiler. Ne tarlası var ne bir ölmek yer var, geliyor buradan rızkını çoluğun çocuğun temin ediyor. Ama göl kurudu. Şu benim olduğum yer yani iki metre, iki buçuk metre su vardı burada. İçilirdi suyu, yemek pişirirdik. Hiç şey, suya ihtiyacımız yoktu. Yani gür gümüşüdü. Yabancı arkadaşlar hava gelirdi, kucak açardık. Oo buyurun hoş geldiniz dedik. Ama şimdi göl kurudu, biz gibi fakirler de kurudu. Hiçbir şeyimiz, derdi, yani dermanımız kalmadı. Yani gölden evime gidiyorsun ama şimdi evimin ihtiyacını nereden temin edeceksin? Hangi arkadaştan bana on kamış parası vererekten yalvaracaksın da çoluğumun çocuğumun rızkını alacaksın. O da kamış iyi olursa böyle yaprağını siftirsen para veriyorlar. Yaprağını vermedin yok. Ama su olaydı, kayığına biçileydi bu kamış. Herkes rızkını alır, kimse kimseye muhtaç olmaz.
Dinlediniz işte. O içilecek kadar berrak sular çatlak topraklara bırakmış yerini. Balık ve ördek kalmamış tabii. Kamışçılıkla geçinen yaklaşık yirmi bin kişi son kamışları da biçip çaresizlikle kıvranacaklar. Kamışçılar tası tarağı, balıkçılar oltayı ağa toplamışlar, ciddi ciddi göçü konuşmaya başlamışlar. Lülelerinden asırlardır su fışkıran, musluk koparan çeşmeler kurumuşlar şimdi. Toz tutmuş yalakları. Sandallar odun yığınlarının üzerine atılmış yakılacakları günü bekliyor. Topraklar çatlamaktan da öte ayrılmış, yarılmış dilim dilim. Kurbağalar bile terk etmişler bölgeyi. Köprüler kullanılmaz olmuş. Bir toz duman kavurmuş sahrayı. Tarihi Kırkgöz Köprüsü'nü dikenler bürümüş. Kırk gözünde de ayrı hasret tütmüş. Kıtlığı, bolluğu, baskını, seli yaşamış köprü ama susuzluğun böylesini asla. Ufak oy hesaplarının nasıl büyük felaketlere yol açabileceğini öğrenmek isteyenler dinlesinler Bolvadinlileri. Çevrecilere işleyebilecekleri çok malzeme var bu şirin ilçemizde. Biz bir nebze olsun getirelim dedik dile.